Arkadaşlar, yaklaşık kırk beş dakikalık bir yolla Kalkandelen'den Üsküp'e geldik. Üsküp'te merkezde bir ev kiraladık. Ee, bu evin e, daha önce WhatsApp'tan kiraladığımız kişi bize nasıl ulaşacağımızı, arabayı nereye park edeceğimizi paylaştı. Ee, şimdi arabamızı park ettik. Şimdi apartmanımıza doğru gidiyoruz. Burada self check-in yapacağımızı söyledi ev sahibimiz. Ev sahibimizin verdiği adrese geldik. Adreste posta kutusundan anahtar almamızı söyledi. Evet, anahtarımızı aldık. Arkadaşlar, posta kutusundan aldığımız anahtarla kapımızı açıyoruz. Evet. Kiraladığımız ev bu. bir artı bir. Burada bir yatak odası, banyo, tuvalet. Aslında küçük bir ev gibi. Burada çamaşır makinesi var. Banyo var. Şofben ve mutfak ve oturma odası. İkisi bir arada. Yani burada kettle'ından tutun da buzdolabına, fırınına kadar her şey var. Ee, biz bu gezimizde iki ayrı ev kiraladık. Yani iki ayrı çift olduğumuz için. Arkadaşlarım için kiraladığımız evde resimlerine bakarak yani kiralamıştık ama şöyle bir durum oluştu. Ee, Booking nokta com'dan kiraladık. Booking nokta com'da bu ev için üç farklı daire var. Yani aynı ev sahibinin üç farklı dairesi var. Ve üç farklı dairesinin bütün resimleri o Booking sayfasında var. Dolayısıyla üç farklı, yani orada yaklaşık kırk tane resim var. kırk resimde farklı farklı, e, daireler var. Dolayısıyla dedi ki sizin kiraladığınız daire buradaki resimde görünen bu daireler dedi. Tabii kendi içinde doğru. Biz sadece beklentimiz biraz daha büyük bir daire ol-, olmasını bekliyorduk yani resimde gördüğümüz için. E, ama daire de tabii genel olarak temiz, düzgün bir daire. Problem yok. Merkeze o da yakın. E, Üsküp'ün meydanına yakın bir yer. E, siz de eğer böyle kiralayacaksanız bu ayrıntıya dikkat edin. Yani bakarsınız e, belki çocukla, çocuk, çocuklarınızla beraber geleceksiniz. Daha fazla yer imkanı var olduğunu düşünebilirsiniz. Ama geldiğiniz zaman aldığınız dairede daha az imkan olabilir. Mesela buranın mutfağı tahmin ettiğimizden küçüktü. Biz burada kahvaltı yaparız diye tahmin ediyorduk. Ama şimdi e, bizim kiraladığımız dairenin mutfağının daha büyük olduğunu fark ettik. Ve kahvaltıları bizim dairede yapacağız. Üsküp'te ilk yemeğimizi e, Sarajeva, Saraybosna yani Steakhouse'da yiyeceğiz. E, bu burası Diamond Mall'un e, içinde bir yer. Bunun konumunu da gene paylaşacağım ben sizinle arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman, Üsküp'e geldiğiniz zaman burayı bulabilirsiniz. Hadi geçelim içeriye.
Burgerlerin tadına baktık, yedik. Gerçekten çok güzeldi. Bu klasik burgerlerden farklı olarak içinde domates, marul, turşu vesaire yoktu. Ama etler gerçekten çok güzeldi. Biz Şenol Burger'den yedik. Hem köfte vardı hem et vardı içinde. Doyurucuydu. Aynı zamanda lokum olanı da sipariş ettik. Onun için sadece et vardı. Biraz daha az vardı. O da güzeldi. Gerçekten çok güzel burgerlerdi. Herkese, Üsküp'e gelen herkese buraya gelmesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Buraya gelin, burgerlerin tadına bakın. Arkadaşlar Üsküp'ün merkezindeyiz. Bir tarafta Büyük İskender heykeli, Makedonya Meydanı, burada tarihi taş köprü ve heykeller. Heykeller şehri Üsküp. Ve hemen sağımızda bir köprü daha var. Bunun ismi Sanat Köprüsü. Üzerinde birçok heykel var. Ve Vardar Nehri serin serin akıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Türk Çarşısı'ndayız Üsküp'te. Şimdi bir kurabiyeci var. Ee, bu kurabiyecide kurabiyeleri deneyeceğiz. Bakalım güzel mi? Aynı şekilde buranın da konumunu videonun altında bulabilirsiniz. Arkadaşlar triliçemiz, acı bademimiz, bir kurabiyemiz ve diğer bademli e, bir gofret gibi bir şeyimiz geldi. E, tatlımız geldi. Şimdi hepsinin tadına bakacağız. Triliçemizi, acı bademimizi, gofretimizi, başka ne vardı? Bir de ay çöreğimizi diyeyim. Yani ben kendi dilimde anlatıyorum. Buraların dillerinden değil. E, hepsini yedik. Hepsi güzeldi. Triliçe karameli çok güzeldi. E, çok doygundu. Ben beğendim açıkçası. Acı bademi bizim bizim acı bademden daha yumuşak ve içinde bir kaymaklı bir şey var. Yani Çokoprens gibi düşün, arada bir şey var. E, jelatin simsi bir kaymak var ve e, e, acı bademin o kendisi de gerçekten yumuşak. Bizimkisi gibi sert değil. Güzel bir lezzet, farklı bir lezzet. Tatmanızda fayda var. Arkadaşlar Üsküp'te kaldığımız daire bir apart daire olduğu için dün pazardan aldığımız patates ve diğer domates, peynir gibi şeylerle kendi kahvaltımızı kendimiz hazırlıyoruz bugün. Değerli dostlarım, Üsküp'te Türk Çarşısı'nı gezmeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar Türk Çarşısı'nın hemen üstünde yukarı doğru biraz hafif rampa çıkıyoruz. Ve burada da bit pazarı var. Bit pazarında her türlü ürün bulunmakta. İşte burada havai fişekler, saatler, gözlükler, çantalar, yani işporta gibi bütün ürünler bulunmakta. Üsküp'te Alaca Camii'ndeyiz. İshak Paşa Camisi aynı zamanda. Bu cami TİKA tarafından iki bin on dokuz yılında tekrar restore edilmiş. TİKA'mız çalışıyor. Aslına bakarsanız herkes çalışıyor. Kainat, evren boşluk kabul etmiyor. Durmak kabul etmiyor. Makedonlar kendi tarihlerine, işte Büyük İskender'e sahip çıkmak için oraya heykeller yapıyorlar. Bu bölgede aynı zamanda Suudi Arabistan, Kuveyt bazı camiler yapıyor. Finanse ettikleri şeyler, camiler var. Bunlar hem Osmanlı eseri, aynı zamanda Türk eseri arkadaşlar. Yani bizim kendi eserlerimiz, bizim de bunları ihya etmemiz, asla uygun bir şekilde tekrar yapmamız ve muhafaza etmemiz lazım. Muhafaza etmezsek bunlar yok olup gidecek. Bunların yerine başka camilerin yerine başka kiliseler belki yapılır. Buradan Türkler göç etmek zorunda kalacaklar ve bu bölgeler bizim olan bölgeler, yani Türklerin yaşadığı bu bölgeler başkalarının eline geçecek. Arkadaşlar Üsküp'te bulunan Yahya Paşa Camii. Gerçekten caminin avlusu çok güzel, ağaçlar, öten kuşlar. Sultan Murat Camisi ve tarihi Üsküp Saat Kulesi. Şimdi Üsküp'te Saat Kulesi'nin olduğu yerdeyiz. Burada geldiğimizi ve fotoğraf çektiğimizi gören caminin müezzini e, bizi kapıyı açacak ve Saat Kulesi'ne çıkacağız. Saat Kulesi'nden Üsküp'ü göreceğiz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Döne döne çıktık. Nefes nefese kaldım. Son kata çıkacağız.
Pencereyi açın. Bakın dedi.
Arkadaşlar şimdi caminin, daha doğrusu e, Üsküp Saat Kulesi'nin tepesindeyiz. Burada görüyorsunuz şu karşıdaki olan yer bit pazarı ve aşağı doğru şurada bakın. Şurası Türk Çarşısı'nın girişi.
Yukarıda kaleyi görüyorsunuz. Ve buradan sonra da karşı tarafta Makedon tarafı. Burada heykeli ve bayrağı görüyorsunuz. Edirne'deki Selimiye Camii'nin resmi yapılmış. İstanbul'daki başka bir caminin resmi var. Yukarıda Osmanlıca, aşağıda Arapça. Sultan Murat Camisi.
Murat.
Sultan Murat Camisi'ni TİKA'mız restore etmiş. Tebrik ediyoruz ama rehavete kapılmasın TİKA'mız, devam. Daha yapacak çok işimiz var.
İlk boyası.
Ha, arkadaşlar caminin ilk boyası mavi.
İlk mavi. Evet.
Burada düzgün olan yer muhafaza edilmiş.
Evet, dört yüz senelik bunu. Evet.
dört yüz sene önce boyanan caminin.
Evet, bu tika yapmış bunu ama bu kalmış. Yok hiç.
Razı olsun abi. İsminiz neydi abi?
Liman, Liman Hoca.
Liman Hoca. Siz Sultan Murat Camisi'nin İmam Hatibisiniz.
Evet. Sultan İmam. İmam, hatip yok.
Ha, imamı.
İmamı, İmam-ı Meyzin'dir.
İmam ve müezzin.
Evet.
Üsküp'te öğle yemeği için e, herkesin dediği yer Kozmos. Yani buradaki tanıdıklara, akrabalara vesaire sorduk. Kozmos dediler. İlk olarak Kozmos'u deneyeceğiz. Köfte pişiyor arkadaşlar. Aynı zamanda kuru fasulye de var. Bunlar e, bu Tekirdağ köftesine kebap deniyor arkadaşlar. Kebap olarak söylüyorlar. Bakalım tadı nasılmış. Ama bakamıyoruz. Ne var? Sırada bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yer boşalmış. Ve hemen geçiyoruz. Bu acuvar, cacık ve salatamız. Buranın meşhur salatası, Skopje salatası, Üsküp salatası, peynirli geldi. Köftelerimizi de söyledik. Onlar da gelince onların tadına bakacağız. Arkadaşlar Kozmos'ta yemeğimizi yedik, köftemizi yedik, sucuğumuzu yedik, fasulyemizi yedik. Ee, ben şunu söyleyeyim, e, sucuk bildiğimiz Türkiye'deki market sucuklarından bir farkı yok. Ee, herhangi böyle bir acısı, baharatı vesairesi yok. Köftesi güzeldi, tam orta kıvamdaydı. Yağı ortaydı, ne çok yumuşak ne çok sertti. Fasulyesi de güzeldi, fasulyesi de güzel. Ee, güveçte fasulye gibi yumuşaktı, ağza dağılıyordu. Ee, biz gayet iyi, memnun kaldık, doyduk yani. Tatlı yemek için Ohrid Pastanesi'ne geldik. Burada triliçenin tadına bakacağız.
Burada gördüğünüz arkadaşlar bu şey kaymaçı. Çok yumurtalı olduğunu söylendi. Onun için biz e, triliçenin tadına bakacağız. Arkadaşlar triliçemiz gayet güzel. Sünger gibi hamuru var. Vallahi emmiş sütü mis gibi. Başarılı. Ohrid Pastanesi'nin triliçesini beğendim. Başarılı. Bir de limonatasına bakalım. Triliçe ile limonata çok güzel bir ikili oluşturdu. Buraya gelirseniz muhakkak buraya gelin. Buranın konumunu da videonun altında bulabilirsiniz. E, simit arası poğaça bunların tabiriyle. Bizim tabirimizle poğaça arası börek yemek için Bit Pazarı'nda bulunan İlyada'nın yerine geldim. Burada sabah altı buçukta başlıyor bu börek olayı. onda bitiyor. onda geldiği zaman dükkan kapanmış oluyor. Biz dün geldik, kapanmıştı. Onun için ben bugün sabah erkenden tekrar geldim. Ee, burada yedim. Yani ikisi de börek arası börek, hamur arası hamur oluyor. Ee, denemek isterseniz ben buranın konumunu da aşağıda bulabilirsiniz. Simit arası poğaçtan sonra sabah çorba içmek için Saraybosna lokantasına geldim. Bu lokanta hemen Sulu Han'ın girişinin karşısında. Arkadaşlar burada iki çeşit çorba var. Birisi işkembe çorbası, diğeri dana etinden yapılmış çorba. Yani et sulu çorba gibi. Dana eti de var içinde. Yani düğün çorbası gibi değil. Düğün çorbasından biraz daha farklı, daha sulu aslında. Ee, sabah güzel oldu. Biraz boğazlarım da şişmişti. Yanındaki biber acıydı. Acı biberle beraber içtiğimiz zaman boğazlarımızı şöyle bir güzelce bir pişirdi diyeyim. Ee, çorba güzeldi. Eğer bir daha da gelirsem içerim. Üsküp'ten yaklaşık kırk beş dakika bir araba yolculuğuyla Matka Kanyonu'na geldik. Ee, bu kanyonu gezeceğiz. Eğer imkan bulursak kano yapmaya çalışacağız. Burası aslında doğal bir kanyon tabii ki ama asıl şey burada bir baraj gölü kurulmasıyla olmuş. Arkadaşlar şimdi Matka Kanyonu'nun yürüyüş yapılan yerindeyiz. Burası da yürüyüş yapıyoruz. Daha sonra kanoya bineceğiz.
Evet. Ben direkt burada uyuyalım, oraya sonra gidelim o zaman.
Evet, gençler de geziyor burayı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kano yapmak üzere buraya geldik. Can yeleklerimizi giyeceğiz. Yeleklerimizi giydik. Ee, kanolarımızı hazırlıyor arkadaşlar. Ve kanolarımızla gideceğiz. Arkadaşlar Matka Kanyonu'nda suların ortasında kuş sesleriyle beraber kanoda ilerliyoruz. Gerçekten sessiz.
Kano turumuz devam ediyor. Tabii tekneler geçince bir dalga yaptılar ve dalga hafif oldu olsa kanonun içine su aldırdı. Ve üstümüz ıslandı. Tek problem o. Şimdi karşıda gördüğünüz yerlerde yürüme yolu. Kanyonun bir tarafı komple yürüme yolu. Evet, Matka Kanyonu'ndayız. Nasıl, memnun musunuz?
Evet.
Duygularınızı alalım. Duygu yok. Evet. Duygusuz insanlar. Duygunuzu alalım diyoruz. Yok.
Duygumuz alınmış gibi.
Kano binme operasyonu tamam. Yarım saatlik bir tur yaptık. Yarım saatlik tur yeterli oldu. Ee, bacaklarım ağrıdı arkadaşlar. Çünkü otururken çok da ayaklarımı koyamadım. Onun dışında gayet güzeldi. Sol tekneden geçerken hafif tekne için suyu alıyor. Onun için buraya geldiğinizde eğer kano yapacaksanız yanınızda yedek kıyafet getirmenizde fayda var arkadaşlar. Bu sayede hani ıslanırsınız. Hemen değiştirirsiniz. Yani öyle ıslandığınız zaman da su içinde kalmıyorsunuz ama e, gene ıslanıyor. Poponuz özellikle oturduğunuz yer, bacaklarınız ıslanıyor. Arkadaşlar şimdi kano turundan sonra da bir bot turu yapacağız. Bu botla da gitmek istedik. Hoşumuza gitti. Böyle kayık gibi olanlar, bu tur olanlar yarım saat. Şu gördüğünüz bunlar da bir saat. Teknenin kalkması için teknenin dolmasını bekledi. Bugün cumartesi, çok fazla tur var. Türkiye'den gelen turlar da var. Türkiye'den gelenleri bir tekne yaptılar. Hepimizi bir tekneye bindirip götürüyorlar. Arkadaşlar bot turuna geldik. Aslında şu arkamda gördüğünüz büyük botlar bence daha güzel, daha güvenli ve daha rahat, konforlu olduğunu düşünüyorum. Ama bizi o bota bindirmediler. Onları bir saatlik dediler ama onlar da yarım saatlik yerden döndüler. Yani bizimle beraber çıktılar, bizimle beraber döndüler. Bot turu mu, kano mu? Bence kano daha zevkliydi. Çünkü kanoda hiç yalnızca kendiniz gidiyordunuz. Botta tar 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 motor sesi ve bir yere kadar götürdü. Bildiğiniz su. Yani kano buraya yaptıysanız eğer korkmazsanız kanodan kano yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yarım saat yeter ama istiyorsanız bir saatte yapabilirsiniz. Parayı dönüşte ödüyorsunuz. Hani yarım saat deyip bir saatte de gelebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ona göre para ödüyorsunuz sadece. Arkadaşlar Makedonya'da Matka Kanyonu'nu gezdik. Şimdi yolumuz Kosova'ya, Priştine'ye doğru gidiyor. Orada Priştine'ye gideceğiz. Orayı da size anlatacağım. Orada görüşmek üzere.